Diğerleri.
Geliyorum hemen. Dur şunu da locklayayım.
Ray, Ray Malifalitiko.
Benden klavye sesi gelirse söyler misiniz ya? Biraz kısayım desibelini. Şu ana kadar gelmedi galiba ama.
Tamamdır.
Lay lay lay.
Evet, sıkıntı yok şimdilik.
Geldim.
<clears throat> Hadi bak.
Split oynuyoruz ya şansımıza.
İyi mi yani bu? Kötü mü?
Ya çok da iyi değil.
Kötü.
Birazcık oyun. Bir de T başladık üstüne.
Oğlum. Neden böyle şey habercisi gibi konuşuyorsun?
<laughs>
<chuckles>
Kötü, daha kötü.
Yok mu peki bana ilk el bir U S B atmanız?
Hmm.
Bu benim yanımda ünlem var. Ne? Ha, kredi ödülleri.
Abdülkadir. Onu sevmiyorum ama rap varken her şey okey demiş. Çok teşekkür ederim. Acar Kero'ya dördüncü ayını etmiş. Ulan Kero. Bir kere kendine pezevenk herif.
Gene bedavaya getirmiş.
Bir kere.
B'ye bam güm, bam güm girmemiz yok mu ya?
Diyorsun. O zaman wall alıyorum.
Var mı?
Ha, çizeyim kanka yukarıdan ben de bir.
Wall aldım. Go go. Siz benim ikinci olsun. Let's go.
Hadi bakalım.
Ko.
Nasıl çizdim bilmiyorum ama.
Koşuyor muyuz direkt?
Go go go.
Ha.
Kapattım sağa. En arka sol.
Nice.
En
Arkaya flash atacağım,
Open var
arka sol.
öyle çık.
arkada.
En arka sol.
Biri kaldı.
Attım flash. Lan bir yerden bir şey yedim ben.
En arka sol lan.
Yukarıdan yukarıdan oluyor.
Ha, tamam.
Oğlum vursanız en arka sol vurdunuz mu? Nice.
Can az, can var mı?
Arka geldi bir.
Öldüm ben yukarıda.
Bir
Zehrin içinde adam.
Arka main.
arka geldi.
Süpersin.
Main abi.
yetmiş sekiz. B B.
Oh.
Ben oğlum hiçbir şey duymuyorum.
Enti enti.
Sesi de arttıramıyorum. Sesler çok artarsa söyleyin, tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Rip Eagle dördüncü ayını kutlamış. İsveç'ten sağa. Hoş geldin abi demiş. Çok teşekkür ederim. Emre Schofield Prime'da abone olmuş. İbrahim Kadir dördüncü ayını kutluyor. Belalı Rip tekrardan hoş geldin demiş. Ripperino. Hoş geldiniz.
Ondan ilk kapamayı unuttum ya.
Belki ben de chatini açtım. Modluk yaparım burada sana.
Tamamdır abi. Kır şunu Melih.
Neydi var yakında?
Evet. Abi geliyor.
Öldü bir.
Nice.
Çok iyi oğlum. Heaven var galiba kanka.
Even cross'um, even cross'um.
Aldım ya.
Smokladım.
Sola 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 sol yakın sol yakın.
Yakın sol.
Tepe. elli beş.
İki tane bakıyor tepede.
Oo. Even koşuyor.
Mayko kimdi kanka?
Ne oldu Cantu abi?
Çok güzelsin.
Bir saniye.
Bir şey yok.
Oy.
Yok. Bir şey yok lan. Merak ettim. Tanım. Of. Aşağıda belki.
Helal lan sana.
Çok güzelsin. Alırsın onu da kanka. İstersen bir tur daha can bas sakin ol.
Basacağım ya, bekleyeceğim. Ama hiçbir şey duymuyorum. Ses duyarsanız lütfen söyleyin.
Tabii.
Tamam.
Oyunun sesi mi gelmiyor sana?
Oyunun sesini çok kıstım ya. Sesim bastırıyor diye. İzleyicinin kafası şey olmasın.
Neredeydi en son bu adam?
Oradaydı kanka. Tam silahların oradaydı.
Rampada mıydı?
Hadi be.
Keşke bekleseydim be.
Ah be.
Bekleyecektim de.
İyisin iyisin.
Güzel güzel. <coughs>
<clears throat> Oxant on lira göndermiş. Berk'cim öncelikle hoş geldin. Sonrasında canım arkadaşlarım, bestecim ve Merveciğim çok selamlar. Anca göt devirip izlesinler. Hiç feyz almak yok. Aferin onlara. Kalp kalp demiş.
<laughs>
Berk abi.
Hadi mide alalım. Efendim bir tane.
Hı.
Engineer'i yok. Midi alabilirim.
Aynen aynen. Bora. Sen oynat ya bakalım.
Berk sen A P kullanmayı seviyor musun lan?
Kanka kapattım ip tarafını. Çıkalım bir de oynayalım.
Abi şöyle.
Vura vura geçelim de kapanmadı galiba orası.
Ya kullanmayı seviyorum da. Çok da izin vermiyorlar burada jet değilsen eğer.
En çok Jet'e yakışıyor değil mi A P?
Lan lan lan.
Oğlum radara bak. Bir daha çıktı pikledi ya.
Öldü.
Ben sana A P hediye edeceğim bir dahaki.
Vent var.
Bir de Sage'im beni kaldıracak da yok.
Ha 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 ha. Ee, Ropa yakın geldi abi bir tanesi.
Ya da favori
Ben Ropa
Yukarı bir
Abi biri
kapatacağım.
flash'ım.
burada, biri burada.
kullan abi.
Tamam mı?
F P X alalım ya.
Kapa sen orayı. Yukarı ben flash atacağım, öyle çık.
Açsana onu.
Bak B'ye bir oynayalım, geri A döneriz diyecek.
Yok.
Yok.
Burada burada adam.
Buradan delirdi korktum.
Helal.
Böyle.
Gitti, ultisi patladı.
Arkayı açtım. Nice.
Nice oğlum.
Nice.
A gidebiliriz, A gidebiliriz, A gidelim. Tamam.
Tamam.
Lan Q'ya basacaktık değil mi? Aman ha.
<laughs>
Yanlış oyun.
Kanka çok değişti ya.
C T çıkabilir, dikkat edin ama.
Counter'da da F'ye basıyordum.
A C dört bende.
Oo, sen geçerken sıkabilirsin.
Geldim.
Kanka bomba atabileceğim bir yere kursana köşeye şuraya.
Tabii. Şöyle kurdum.
Birazcık açayım mı o zaman? Dur birazcık açıyorum sesi. Çok olursa söyleyin. Çünkü normalde şöyle full oynuyorum yani.
Saklandım ben bekliyorum.
Bunları full oynuyorum da. Şu an yayın ses şeyini yapamadığımız için. Save'li olabilir. Çayımı verin Cantu abi.
Heaven mı? Gelmiş adam. Ulan Heaven'a sıkınca City.
C T'de mi?
Aha.
Elbow geçişine bakıyorum.
Geldi elbow.
Dirsek girmiş olabilir. Girmedi, City'de hala.
Helal.
Helal.
G P C Edis Yunus yedinci ayını kutluyor. Teşekkür ediyoruz.
Berk'im atayım sana silah gel.
Abi alırım.
Neredesin?
Buradayım. Eyvallah.
A P de atabilirim istersen.
Yok yok gerek yok. Şu midi alalım tekrar ya.
A'ya oynayalım ya.
Ant abi
A'dakilerin silahları yok.
A'ya mı?
bana vandal atabilecek misin?
Aha.
Okey.
Paraları yok kanka. Reyna B'ye tut.
Tamam. Kendine de çek abi.
A mı oynuyoruz?
Hı.
İki Heaven.
Berk abi yapacağım.
Kaldıracağım dedim.
Berk geldim yanıma hemen.
Yarraydım kanka. Kabalık yapma.
Aa mermi gitmedi.
Hadi be.
Bayağı sert adamlar gelmiş de sıkıntı yok.
Ama buralarda ne işiniz var ya? Bence sert değil de bak biri şurada ölmüş, biri burada ölmüş tek başınıza. Burada burada. Adamlar eko.
Arkası.
Aynen sayda koşabilirdik. Ent, ent.
Abi bu el çekebiliriz. Ben ulti oynarım. Atarım birine.
Slont on lira göndermiş. Hoş geldin.
Hmm.
Çok teşekkür ederim.
Valorant'taki refleks moduna ne, ne diyorsun Berk? Şey yarıyor değil mi?
Abi olabildiğince düşük olması lazım ya. Bak mesela ben şu sol üstte bir şey açtım. Total frame time diye. Onun olabildiğince düşük olması lazım.
Alp abi.
O boost ona sağlıyor.
Efendim.
Attım.
Ne oldu? Bağlantı hatası dedi ama bana.
Aa, teşekkür ederim.
Değil.
Şimdi çıkalım gelin.
Bana bağlantı hatası dedi. Tekrar gireceğim galiba.
Aa, mid aggro galiba.
Mid oynayabiliriz bu arada.
Geldim. Helal.
Mid bir ölü.
Nice oğlum.
Kapatacağım yine Robo. Heaven'a oynayıp tekrardan A dönebiliriz bu.
Slowladım.
Oynayalım abi.
Aa, arkası bekliyorum ben o zaman.
Hı, sen kal orada tek başına.
C dört bende.
Silahı da aldım.
Frost'uyum buna. Nice.
Güzel. A dönsenize.
Öldü abi.
Ben de diyorum ki bu Raze'in
Jet gelebiliyor musun Jet?
Koş.
ultisi nerede yani? Yayın açtık.
A'ya koş koş A'ya koş Melih.
Yemem lazım değil mi? O Raze'in ultisinin gelip beni bulması lazım.
Drop'tan gidelim. <laughs>
Geliyorum Alp abi. Bence hiç shift yapma. Heaven altayım ben.
Kapalı oynuyorum ben.
Tamam tamam.
üçe ikisiniz. Hatta ikiye ikisiniz. Cantu abi bağlantı hatası dedi.
İki iki abi.
Nice oğlum.
Heaven galiba, gördüm ben onu.
Nerede?
Heaven'da.
Heaven yedi iki. Oğlum bunun ananı yüz otuz iki vurdum.
N T. Geliyor geliyor. Cantu abi önünde adam Heaven'da.
Bir E P'si var. Helal.
Nice Meli. Çok iyi.
Ana sprey atamıyorum lan.
Berk abi atarım.
At bir tane.
İlk abi.
Bakalım yine bir de yavaş yavaş oynayalım. Güzel gidiyor böyle.
Bir de direkt ulti flash mı yapsam acaba?
Olur abi.
Hmm. Smoke yok.
Olmadı değil mi lan o?
Olur olur.
Topladım ben de.
Duvarın içinden geçecek diye şey yaptım da.
Go.
Devam.
Çok hızlı girdim ha.
Smoke attım abi Heaven'a.
Güzel. Gogo aşağı dikkat.
Geldi.
Devam.
Aşağıya bakıyorum, yok.
Temiz.
Yukarıda sağ yukarıda sağ yukarıda. Lan.
Lan lan lan.
Kanka. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum.
Helal.
Bekle alacağız.
Abi bitti.
Kolon arkası öldü mü? Kolon arkası öldü mü?
Öldü öldü.
İçeride adam var.
Öldü bir city var.
Ha, Reyna öldü.
Bitti öldü.
Tamam nice.
Tamam.
City'yi vurdu.
Gel.
Hiçbir şey duymuyorum.
Heaven geldi.
Bakıyorum. Öldü.
Helal lan sana.
Nice oğlum. Nerede?
Heaven bro.
O da orada.
Üstünde.
Heaven Heaven.
Duvar var kanka Heaven'dan gidersen. Duvar var.
Kırılmaz mı ya o zaman o?
Çözersen adam değilsin lan.
Yukarıdan bekliyor bence. Çözüyor olabilir o yüzden. Çözdü galiba.
Oh!
Uf. Diğer tarafa geçmiş bir de.
Çok acayip. Sağdan çıktı. Enti lan bak. Duvar da kırıldı ha yukarıda, duydun mu?
Duydum ya. Alamayacaktın, hep karıştırıyorsun Bora. Seni o ultinin içinde kaldırdım diye mi böyle yapıyorsun?
Bana bayağı ölüm getirdi kanka.
<laughs> Kanka ultiye
<laughs>
Ağır konuştu.
bastım, o da bastı ya.
Orada adamın yerini bilsem piklemezdim ya. Bilmiyordum onun even aldığını. Birden Q pick attı adam bana. Çekeceğiz mi abi? İkona.
Karakter sesleri nasıl yok ya? Sound effect var işte abi.
Para yok.
Galiba çekiyoruz.
Tamam.
Bakayım ben bir sonrakiyi çekebiliyorum, ona göre çekin.
Ben Even'ı kapattım.
Even bir.
Melih gel geri. Silah veriyorum sana.
Tamam abi.
Oğlum armor'um yok lan.
Var var.
Bu kim lan?
Pistolü...
Gördü bu arada.
Bak bu daha iyi abi, aldım.
Red pick atacak ya.
Dönecekler buraya.
Beyler.
Ben baitlerim önden. Beyler bir dakika. Dönsek mi ya, toplandılar ama.
Değil mi? Bir...
Çok tatlı olur. Çizdim de ben burayı. Açarım onları falan.
H S L, H S L.
O zaman girelim ya hadi.
Even abimiz.
Atıyorum.
Go, C T attım.
Evan'ı da attım. Go bonus. Melih dikkat oğlum. Evan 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 bir.
Abi kaç?
Yukarıda sol, yukarıda sol, yukarıda.
Ama böyle olur mu ya Alp T V?
Ne lan? Ben Even'la çıkıyordum. Siz girdiğinizde salmak zorunda kaldım.
Niye? Nasıl girdiğinizde?
Doğru diyorsun. Niye? Headshot dediydi o.
Hadi be.
Helal.
Enti enti. Bak şimdi maçı nasıl kazanıyoruz şimdi. Mid'den devam abi B'ye bunu. Vura vura.
Berk abi.
Efendim bir tane.
Ben bir tane orb alsam.
Hı.
Hiç silah çekmesem, ekonomi yapsam.
Hı.
Bu ele alsak ultimle.
Hı.
Ben para biriktirsem nasıl fikir?
B'den orb alacağım diyorsun yani.
İşler.
Aynen.
B- B'deki orbu aldıralım sana.
Olur.
Tamam ben middeyim.
Benim ultim var bro. Onunla da bir yere basabiliriz.
Ya o zaman Bora oynatsana Bora.
Olur abi.
Boşuna mı çağırdık seni?
Kanka diyorum ya ortaya alacağız dedim ya. Önce B'deki orbu alacağız, ondan sonra ortaya çıkacağız da.
Tamam tamam let's go.
Söyledim bunları. Melih'e orb aldıralım.
Abi fake atayım mı ilk?
Tamam canım, tryhard yapmıyoruz.
Oha! Öldüm.
Kaç kaldı? Sıkıntı yok, canını doldururuz.
otuz.
Al sen orbu şimdi.
Helal Berk.
Abi öldüm.
Ah be Melih.
Sağda da varmış lan. Kör o.
Solda mı?
Lan.
Bir even, bir rob, bir even, bir rob.
Öldü o.
Mayko vurdun mu onu?
Yes.
Dönelim mi abi?
Abi
City döndü.
Ben geldim beyler,
oynasanıza beni.
Base'de
Berk abi aldı.
Heaven'dan geldim.
bomba base'de.
Heaven'dan geldim.
Ben alıyorum geliyorum.
Ben bakacağım sana, belki açılmış olabilir. En son bekle biraz.
Bir dakika.
Bir dakika.
Aa, düzenleyen hepimize hala C S geçti diyen var.
Oyna.
Kek V demiş. Crack'ten çok teşekkür ederim. King Wolf Extra göndermiş. Turnuvadaki tüm vuruşlarda kameranın ölen karakterde olmasına ne diyorsun demiş.
Yap yapıyor galiba.
Orada büyük sıkıntı var. Yani keste değil de. Ee, o artık ne diyeyim, oyun izleme modum diyeyim.
Heaven.
Of çok iyi lan.
Çözer.
Hadi be.
Melis ah be, çok iyiydi be,
Ah
Enti
çok
be, çok iyi
enti.
iyiydi.
lan beni N T.
Güzel Melih, güzel.
Çok iyi oynuyordum ben biliyorsun altı ay önce de
Bak show must go on.
Let's go bro. Wait wait wait.
şeyde.
Bekle. Bekle.
Yakın.
Aa yok.
At bakalım mı? Kaç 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 aldık kaç.
Bir tane daha bekletiyorum, bekle. Attım.
Cross'um yok. Nice oğlum.
Helal.
Solunu aldım. Solum bende. Kaç kaç kaç.
Abi şurada.
Girdi mi o içeri?
Şurada şurada.
Ya
Geldim.
Abi içeri girmiş oğlum.
B girdiler galiba.
arkadan da gelmiş.
C T. O da ölü.
Çok iyi oğlum.
Helal.
Çok güzelsiniz be.
Kaldırmıyorum bu round.
Bu bunun adı comeback işte.
Mid'e döndüm.
Heal var mı Berk?
Kanka yanlışlıkla kendime bastım biraz önce ya.
Tamam.
Beyin yok değil mi Bora abi?
Ana.
Helal.
Çok güzel be. Vallahi ben birkaç maç oynarım bro.
Bunlar nasıl skin oğlum?
Çok sardı beni yani.
Ejderha alev püsküyor.
Ya A P M
Gel abi sana bunu atayım ben.
atabilirim.
En iyi A W P.
Olur.
Gel.
Oo, ben mid'e dönüyorum, çok pardon.
Oğlum ejderhadan A W P yapmışlar.
Gel abi. Oynayalım şu an.
Yok yok. Sıkıntı yok ya.
<clears throat>
Berk'le agro yapıyoruz ya burada.
Aynen aynen.
Berk abi ben bir elimi
Bu era dikkat yalnız ya. Alp abi
Bu A gelecekler.
A,
O yüzden
ne yapıyorsun? Tur
A gelecek, A
bir A
at abi.
gelecek bak.
yapabiliriz dedim de.
Tamam.
Ben bir de slow bile kurmadım.
Hep adam piklemiyor ya.
Ben direkt döndüm Alp abi. Duyarsan flashlarsın, oyalarsın.
Nereye lan?
Gelmeyecekler sana, merak etme.
A oynayacaklar Brand.
Aynen.
Yok abi.
Duyuyor musun ses hiç? Kim ulti geldi?
Yok yok yok.
B rush oğlum adamlar.
B var.
Koş koş Alp, şeye yardım et. Rahat abi.
Cantu abi.
Neler oluyor? Geldim.
Aa, kaç abi kaç. Helal.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Oğlum gördünüz mü benim neler yaşadığımı?
Nice oğlum. O ne oğlum, ne yapıyorsun?
Helal lan B'li.
Radardan görebildim sadece.
Hey,
<laughs>
<laughs>
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Havada uçuyorum abi.
O kadar üç yüz I Q oynadı ki bak keşke izlenseydi. Adamlar beş kişi bastı bana baba, tamam mı?
Kaçmak için zıpladın değil mi oradan?
dört ya da beş. Abi ikili uçtum. Bunny yapar gibi.
Aha.
Bunny yapıp zıpladım iki kere. Hepsi cross koydu. Taradı, bir şey olmadı. Sonra köşeye kaçtım amına koyayım. Öyle bir oyaladım ki adamları. Bir de bombası attım.
Gördüm ya, şöyle geldin, şöyle geldin.
El bombası attım bir de orada.
Abi bir de hani haritadan bakıyorum herkes gözüküyor sende.
Evet.
Herkes.
Acayip kaçtım. Kafayı yemişlerdir.
Ölen var mıydı ya? Ben silah atayım. Para gelmeyecek. Gerçi
Hazır mısın?
Ben, ben de atarım.
son elmiş. Let's go go go.
Hazır mısın?
Hazırım. Bekle dur. Bekle, duyalım yine. Duyalım. Bu da attı.
A'da ses yok mu?
Onlar da kör oldu. Bir tane daha attım, gel geri.
Ben bırak.
Bekle. Bekle.
Geldi adam, geldi.
Ha. Ulan beklemesem. Ağlıyorum şu an.
Abi bismillah.
Gel gel bir daha oyna. Kaç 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 kaç.
Helal lan sana. Ya amına sikeyim, bir kaldım.
Abi al bir de bundan al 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 sus artık, her şeyini sana attım.
Helal be. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Arada
Hastasıyız, hastasıyız, dede. Ondan.
Devam.